Günaydın Beylikdüzü, günaydın İstanbul. Gördüğünüz gibi biz yine minimal kelebeğimleyiz.
Kelebek uçuşta yavrular.
Kelebek bugün öyle bir uçacak ki <laughs> Beylikdüzü'nden Zeynep Kamil Üsküdar'a gidiyor bu kelebek bugün.
Kelebeğin kanatlarıyla karşı köprüden karşıya uçuracaklar.
Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz. Umarım karşıya varırız. Sağ salim.
Varırız ya. Kelebekler uçar, konar, her şeyi yaparlar.
Benim kelebeğim canavar gibi. Buradan hocasını annesine kavuşturacak şimdi.
Sevenlere kavuşturalım.
Sevenleri ayırmayalım. Sevgili anneciğim bekle canım benim, sana geliyoruz.
Beş saatte geliyoruz annesi. <laughs>
Yani evet, Ceyda'nın hızıyla bir beş saat sürecek herhalde gelişimiz. Artık, artık sabaha karşı da Beylikdüzü'ne döneriz diye düşünüyorum.
Yapıştıralım hocam. Aman sabahlar olmasın.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Haydi.
Ar gelir Osman Aga, ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir.
Hocamdan gizli göbecikler attım be ya.
Ar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir.
Aha da Safiye karyolalar da öyle.
Safiye'ye karyola dar, benim minimal kelebeğe de koltuklar dar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Vitesi de ikiye almazsan hoca kafanı kırar.
Evet, vitesimizi küçültüyoruz. Hatta şimdi bire alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Deniz Hoca her zamanki gibi eğlencede arkadaşlar, kopuşlarda. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.
Bay bay.